Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Moskov var. Kaldı. Aldık. Pikleri bayağı güzel. Yani özellikle Helcurt falan sıkıntı yaratabilir. Popol sıkıntı yaratabilir. Birebir takaslarda acayip derecede stun'ı var. Stun'dan çıkartmıyor zaten. Saflaştır alabilirdik ama ya ilhamsız Moskov asiti kaçmış kola gibi oluyor. Susamsız simit gibi oluyor. Köfte var yanında patates yok gibi bir şey oluyor. Hamburgerin yanında patates yerine soğan halkası almışsın gibi oluyor. Vay arkadaş, hemen iki başlamışlar buradan. O da ölse. İşte saf olsaydı buradan kurtulurduk.
What you saying, huh? Mm, yeah.
Kes lan onu bari. Bu maç bizim tankımız da yok. Araba A P, V I P taksi. İşimize yarar mı? Yani kasıldığı zaman yarar aslında. Ulan minyonu tuttu ya. Yerim seni, gel buraya. Teşekkürler. Geri düşmeyeyim diye minyon tuttu ya. Ben bu maç bu maç bu maç saldırı hızı build yapıp kayıtlasam daha iyi olacak benim için. Kritik de yapılabilir ama kritikle Thamuz'a hiç vuramayız. Helcurt da burada olabilir. Bir tur daha düşmeyelim. Buradalar. Net buradalar. Öldün kanka. Ayakkabı ayakkabı büyü savunması yapsak bu sefer. Bu çocuk hep burada oynuyor ya. Araba. Kanka. Ultinin henüz açılmadı da kanka beni burada darlıyorlar biliyor musun? Hel burada olabilir ya. Biraz sıkıntı. Sıkıntılı başladık. Biraz sıkıntılı devam ediyor. Helcurt'u bir görmem lazım. Yukarıda okey. Güzel. Teşekkürler Louis. Geldiğini gördüm ultiyle hemen atak yaptım. Helcurt'u da yukarıda görmüştük zaten. Güzel oldu. Devam. Pıt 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 pıt. Louis o tarafların görüşünü de verdi yürürken aslında. Oha! Abi şaka mı, adamı ittiğim için beni kancayla tutabildi.
Abi inanılmaz. İtmesem kancası boşa gidecek. İttiğim için boşa giden kanca falso aldı, beni tutabildi. Ya benim bu Franco'lardan çektiğim nedir ya? Gerçekten arkadaşlar benim Franco lanetim mi var? Beni bir hacı hoca varsa okuyup üfleyebilir mi? Üzerimdeki şu Franco bak gene bir yerden hook attı. Şu üzerimdeki Franco lanetini birisi kaldırabilir mi? Varsa bir hacı hoca. Beni bir okusa. Varsa İmam Hatip mezunu, din kültürü dersinde kopya çekmemiş, taze bebek yüzlü, yüzünde nur olan. Bindim sana. Götür beni uzaklara. Bindim sana. Götür beni uzaklara. Tamam. Geber. Hayır, kill de kalmıyor. Çok enteresan. Kill almak için attım o mızrağı. Düz vurma, vurursam kalmaz diye düşündüm. Kill de kalmıyor gerçekten. Hmm, hmm. Arkada bir canavar. Joy şunu keser misin? Aslında Joy onu keser miydi? Kesti mi? Yok. Şimdi bize altın asamızı ver. Üçlü kombinasyona devam edelim. Gene geldi lanet çar. Gittim ona ama al Lunox'la tokuşmuş. Çarp hadi. Ha, çarpmışsın gerçi. Joy'da ulti var mı? Var gözüküyor. Franco hala burada arkada bekliyor. Çocuk benimle uğraşmak istiyor. Anladım onu da. Öyle veya böyle ben yolumu bulurum kankam. Ben her türlü kastırım. Hatta en fazla farmı biz yapmışız. sıfır iki gidiyoruz ama sadece kill alamadık. Hmm. Altın asa yerine acaba doğa rüzgarı iki, ikiden alsak mı ya? Hel, Helkurt var ya biraz muallakta bıraktı beni. Franco'yu gördük. Bunlar middeler bir de. Şöyle bir gönül yolculuğu. Çaktım onu duvara. Ama ben kill alamıyorum ya. Gerçekten o benim killimdi. Hak etmiştim. Hak ettiğimiz killimizi alamadık. Şunu iteceğim, belki onun çağırsa <laughs> tokuşur diye ama.
Hmm. İki tane kill alsam açılacağım da. Aslında durumum iyi olduktan sonra kill'in bir önemi yok ama K D A'ya baktığım zaman kendimi sıfır iki görünce bir garip hissediyorum. Hani böyle simetrin varmış da bir şey yamuk duruyormuş gibi bir hissiyat. Şu Helkurt'a gider mi bu? Güzel. Şimdi günahkar seni almadan önce araya bir doğa rüzgarı katalım biz. Harun'un farmı iyi, benim farmım iyi. Ben bindim sana. Ver soruya. iki altı Louis. Brosür. Brosur mu demek istemiş? Niye sinirlendi bu arkadaş? Görüş yok. Abi ver. Kardeş nasıl olsun, A P şansım var. Görüş nasıl olacak? Bizim de görüşümüz yok. Çaktım ona. Güzel. İlk kill'imi aldım sonunda. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Çaktım mı duvara? Hop. Gelmedi mızrak. Louis gitti gibi gene öldü. iki yedi. <laughs> Satacağım. Zaten satıyorsun ki. Zaten oynamıyorsun. Oyunda yoksun ki. Ben mi yanlış düşünüyorum? iki yedisin kanka. Araba gel şuna çarp oğlum. Araba gel şuna çarp. Kafayı kullan kanka. Geri dönüp oynamak isteyecek. Arkası da geliyor. Araba gelseydi şuraya mükemmel olacaktı da. Ya oğlum araba senin adın V I P taksi. bin beş yüz maç araban var. A P olarak oynuyorsun. Ona da kabul. Kanka acık oyna be. Hiç adam akıllı çarptığını görmedim ya. Satıyorum. Oyna kanka. Niye satıyorsun mesela? Normal oyna öl. Sıkıntı değil. Normal oynayıp ölebilirsin. Biz de görüşsüz oynuyoruz ki bu oyunu. Sadece sen değil. Nereye gidiyoruz? İkisini birden tokuşturdum.
Oy! Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Güzel. Ay! Kulağını yaladı gitti. Oğlum verme sur. Lan fight'ı kazanmışız. Allah Allah Louis. Ne değişik modelsin ya. Zorla adamı sinir edersin. Ver abi ver ya. Oğlum sen salak mısın? iki sekiz oynuyorsun. Arabada bir beş tamam da. Lan kazanıyoruz. Öndeyiz. Allah Allah. Kötü oynayınca demek ki insanlar böyle bahane üretiyor kendine. İşte görüş yok bilmem ne. E görüş yok da sadece sana mı yok dostum? Biz de görmüyoruz. O zaman açılma. Daha dikkatli oyna. Helcurt'u gör öyle oyna. Franco'yu gör öyle oyna. Ne yapacaksın? Adam, adam A P araba yapıyor yani. Ne yapacaksın? A P araba güzeldir. Doğru kullanırsan. E seni koruyamaz. Seni koruyabilecek bir pik değil. Araba zaten kimseyi koruyamaz genel olarak. Mermiler deldiği için ona da vuruyorum yanlışlıkla. Şu Lord'u güzel. Lord'u alsak mı? Şöyle biraz kayıtlayacağım Lord'u ama bence girebilirdik de. Araba yap bakalım bir atak bir şey. Şöyle bir çarp bakalım. Lan nereye gitti o? Güzel. Lord alıyor olabilir mi Popol? Popol Lord alıyor olabilir mi? Yok. Şimdi bir mana alalım. Farmımız güzel. Bütün aksiliklere rağmen iyi asistledik ve iki üç kill ile farmladık. Bu güzel. Şu red'i bana salar mısın? Günahkarım bitmek üzere. elli gold. Sonrasında da bir tane Midas koyabilirim tanklaşmak için. Yani amacım tanklaşmak biraz. Hasar zaten çıkıyor. Saldırı hızı build'inin pasifleriyle vuruyorsun her türlü. He, daha güzel olsun dersek zırh delme ya da kargı koyabiliriz. Şimdi arabacık. Senin fight başlatman lazım. Senin güzel fightlar başlatman lazım. Biz de arkandan yerleştireceğiz. Güzel fight başlatmış takım. Bravo. Louis kaç oldu? iki on bir. Eşek sıpası yapma yapma. Yapma, normal oyna yapma. Bas bakalım çocuk. Dön vur keseyim istiyorsan. Harbi diyorum. Dön. Saldır. Atak yap oğlum.
Ulan killerim çalına çalına bir hal oldum ya. Kayıtladım kayıtladım. Lord'u kayıtladım. Güzel. Şöyle bir gönül yolculuğu mızrağa gitmedi. Gel. Gel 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 gel. Vallahi bu maç kendime bir artı dört beş kill daha yazarım ben arkadaşlar. Bunlar benim killerimdi. Hep başkasında kaldı. Gene öldü bizim Kamil. <laughs> Zaten satıyor da. Yani varlığıyla yokluğu bir şey değiştirmiyor. Pat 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 pat. Dış kuleye gel. Gel bu dış kuleye. Minyon yok. Arabaya bindim. Arabaya bindi. Ey Allah. Arabadan indi. Ey Allah. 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 Düzgün çarp oğlum. Hadi. Hadi V I P, V I P taksi. Hadi oğlum. Hadi. iki on iki Louis'ye bak ya. Hadi sezon sonu. Bunlara bir şey demiyorum da arkadaşlar ya. Bir insan niye kasıtlı olarak satar mesela kazanabileceği maçı? Mantık arıyorum. Tek sebebi görüş olmaması. Onu bildiriyor. Uzak dur benden. Midas'ım vardı. Benden uzaklaş. Hop. Zınk. Güzel. Vallahi ben bak üç iki on altı oynuyorum ya. Buradan kendime on kill yazdım arkadaşlar. Beni on üç iki altı oynuyormuş gibi düşün, tamam mı? Ben gerçekten bu maç fazla kill hak ettim ve bir tane bile kill alamadım. Hak ettiğim killleri alamadım. Orada dünyalara attım. Yine kill kalmadı. Yine kill kalmadı. Yine kill kalmadı. Kill köpeği değiliz ama K D A'ya baktığın zaman kötü duruyor. Bir de M V P olduk mu olmuşuz. <laughs> üç iki on altı ya. A D C oynuyorum ben ya. E, insaf be. Şu arkadaşı bir reportlayalım. Yani enteresan bir çar. Açıklamaya bir şey yazacağım. Açıklamaya bir şey yazmaya da gerek yok. Çünkü beyni yok. Açıklanacak bir durum yok. O yüzden gerek de yok. yüzde yirmi beş elli yedi K hasarımız var. En fazla biz vurmuşuz. Kısa sürdü. Uzasaydı belki çok çok daha yüksek olabilirdi ama gerçekten oynadığım en enteresan, en az killi ama çok aksiyonlu bir maçtı. Böyle. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse like ve yorum atarak destek olabilirsiniz. Allah'a emanet dostlarım. Görüşmek üzere. Merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Martis var. Pikimiz güzel oldu. Rakip pik de güzel. Oyuncuları da güzel. İyi oyun dönecek gibi duruyor. A D C almadılar. Onun yerine Helcurt aldılar. Late'e kaldığında A D C faktörümüz var. Onu piyasaya çıkartabiliriz. Bizim de Roger hem savaşçı hem A D C.
Martis seçmemin en temel sebebi Minotaur, Rabi, Helcurt falan var. Ya bunlar da çok fazla stun oluyor. Gerçi Helcurt eskisi gibi değil ama yine de dehşete düşürüyor artık. Bakalım oynayacağız dostlar. Carmilla'nın güzel bir ultisiyle çok iyi işler yapabilir bu takım. Aşağıya koşmuşlar hemen. Oo. Şimdi ben bir direkt bot alacağım bu arada. Şu büyü savunma botunu, stun botunu yapalım hemen. Geliyorum kankam, sakin ol. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok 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 teşekkürler. Bana bufflarımı hazırlamış ya. Aslında ben orada aşağıya gitmeyi düşünmüştüm ama buff hazırladığı için maalesef buraya gelmek zorunda kaldık. Aşağıda da yattılar. Doğal olarak. Ee, seni kurtarabilirim belki. Dur bakayım bir. Senin skill'in yok. Ama yetişemedim. Smite attım yetişmek için de yetişemedik ya. Yetişseydik çok iyi olurdu. Oradan bir şeyler çıkartsaydık mükemmel olurdu. Hemen bir şunu yapalım. Burada biri var sanırım. Yani buranın cezasını kesmek lazım da. Çok oynaklar. Gene mi öldün? Yok. Şunun canı bir. Harun yakalar sonu mükemmel olur. Kaçtı mı? Kaçtı. Güzel. Harikasın. Kaçarsam çok iyi olacak. Neyse güzel. Olsun. Ultiyi erken attım. Erken atmamın sebebi... Ee, sebebi yok. Erken attım arkadaşlar. <laughs> Ya onu keser çıkarım diye düşündüm açıkçası. Çok fazla devam etmeyecektim. Rahat keserim çıkarım diye düşündüm. Atmasaydık son saniyesinde atıp hız alabilirdik belki ama bizim de orada canımız az kalmış zaten Valentina vurunca. O da bizim ultimizi alıp yine atacaktı. Yine kaçamazdık. Yine kaçamazdık. Son vuruşu atarsanız ultiniz tekrar rest alıyor ve hız alıyorsunuz. Öldürme çılgınından da hız ve can alıyorsunuz. Bu şampiyonumuzu çok hızlı hale getiriyor. Zaten kill aldığında inanılmaz mekanikleşen bir çar. Rabi A F K diyor. Rabi flash ulti yapıyor bana. Nasıl A F K ya? Bence sur vermeyecekler çünkü A F K değil ve şu an çok öndeler. Kazanıyorlar bize karşı. Ee, o yüzden sur vereceklerini düşünmüyorum. A F K uyarısı verse de oyun başı otuz saniye geç kalmıştır oyuna. O yüzden veriyordur bunu muhtemel. Oynarız bro. Harikasın lan Harun. Carmilla güzel bir ulti.
Harun dikkat et ona. Gelmiyor. Beni görüyor ya. <laughs> Gel, görmüyor sandım da. Görüyor. Carmilla çok güzel ulti attı. Şu Carmilla çarına gerçekten bayılıyorum ben. Bir tane umutsuzluk alalım. Hmm. Helcurt çok roamlıyor. Şurayı ittireceğim buna. İttiriyorum sana ölme diye. Hızlı it diye ittiriyorum. Öldü mü yine bu çocuk? Bu çocuk ölecek. Ona doğru gidiyorlar ama. Hmm. Yine öldü sanırım. Evet. Ya dostum Helcurt'a karşı oynuyorsun. Al sana bir zırh botu rahat rahat. Hafif tanklaşsana ya. Team A F K. Aynen Team A F K. Aynen. Mid'den de yedik diff'i. Support'tan da yedik diff'i. E, altından da yedik diff'i. Team A F K. Aynen Helcurt'u köpek gibi kastır. Sonra Team A F K. Her yere, her yere rotasyon atsın adam. Ondan sonra Team A F K. Max malum konumlu oyuncu oynayanı yani. Otomatik diff yiyorsun koridorda. Atılan her ganki yiyor. Koridorda otomatik diff yiyor. Louis de motor. sıfır beş Louis. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Harun sendiler bro. Helcurt koridorda durmadı ya. Koridorda durmadı adam. Güzel oldu bu. Güzel. Onu da kesersek mükemmel olacak. Oynar mısın? Güzel. Harun Kapluş alır mıyız? Almayız. Roger hala piyasada yok. Speed atıyor. Atsın bakalım. Farmlasın en azından. Yani belki bir işe yarar. Louis'imiz sıfır altı. Support sıfır beş olmuş. Bari Ayaz al be. Bari Ayaz al be mübarek. Ayaz al da bari anti-heal olsun takımda. Ya fazla öndeler. Jul farmı güzel. Helcurt farmı çok iyi.
Helcurt zaten yerinde durmuyor. Şu an Roger'ın free free farmlaması iyi oldu. Bir de zırh botu yaparsa şu Helcurt'a karşı iyi olacak. Botla başlasa Helcurt onu kesemezdi diye düşünüyorum ama biraz da gank yedi. Atılan her gank'i yedi daha doğrusu. Yemediği gank kalmadı. Evet, bir de solo kill. Arkada Jul var, dikkat. Ver ultini oraya. Gel şuna. Kaçamaz. Nice. Şu Carmilla ultisi. Abi her ne kadar fidlerse fidlesin. Güzel. Her ne kadar fidlerse fidlesin ya da kötü oynarsa oynasın. Bir tane Carmilla ultisi şu oyunda bütün fight'in gidişini değiştiriyor ya. Ulan bayılıyorum şu çara ya. Abi bayılıyorum şu çarın ultisine ben ya. Şu kahramanın ultisini beni benden alıyor. O hasar artışı var ya. O motorun köpürüşü var ya. Anlayamazdınız, anladın mı? <laughs> Carmilla oynamayanlar anlayamaz ya da Carmilla'yı bilmeyenler anlayamaz. Bayılıyorum ya sana Carmilla çarı. Şimdi tanklaşsak yeridir ama öncesinde ben bir karga alacağım. A D'ye gidelim çünkü takımın hasar yükü az. Harun'la biz vuruyoruz. Bu, hmm, biraz da Carmilla ultisi arttırıyor. O yüzden bir hasar daha koyalım. Sonra bir antik alırız duruma göre. Bir tane de Athena yaparız. Yine öldü bizim oğlan. Evet. Hala zırh potu almamış eşek. Zırh potu almazsan o Helcurt senin üzerine atlar ve bir tane Q W'süyle sana tek atar böyle spa. Sonra yazarsın ki Team A F K. Yanlış mı düşünüyorum arkadaşlar? Helcurt'a karşı oynasanız zırh potuyla başlamaz mısınız Roger oynasanız? Güzel bir Carmilla ultisi lazım bize gene. Pozisyon yakalarsak biçeriz. Farmımız iyi seviyede. Harun kes orayı. İkisini de kes oğlum. Çalıda. Lütfen çalıdakini gör. Lütfen çalıdakini gör. Louis arkanda çalıda. Bak Metin Şentürk'ün. Yani Metin Şentürk olsa görür orayı. Ezel'in kör anası Meliha bile görürdü yani orayı. Hmm.
Çıldırtırlar adamı ya arkadaşlar valla. Roger hala oyunda yok. Buraya bir yere gittiydi o Julian ama bakalım burada mısın yoksun. Şimdi Lord alıyor olabilirler. Lord'a yakın olalım. Aptal gerizekalı. Hem oyun oynamıyorsun hem buff almaya çalışıyorsun. Bir tane skor dışında katkı vermemişsin oyuna. Hala zırh botu almamış. Almış mı? Yeni aldı. Büyü savunma aldı. O da olur. O da olur. Şu antiğin küçük parçasını alalım. Hel çok vuruyor. Oy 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 Harun. Smite attım ona ama. Atmasaymışım keşke. Gel. Gel gel Hel'i gördük gel. Kim kaldı? Rabi. Rabi de arkadan çıkıp çalmaz herhalde. Harun sanki arkada Rabi çıkacak ama. Güzeliz bro. Nice. Oh, bir dakika bir daha bakmam lazım. Okey. Başka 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 başka. Okey. Farmlar güzel. Yine bir tane Carmilla ultisi bizi vezir edebilir. Şimdi şunu da parlak zırh olarak bir tamamlayalım. Şuna da vurabiliriz. Önde görünce. Lord gelişmiş Lord değil. Onu erittirmemek lazım. Tutacak pikleri yok. A D C'leri yok. Mesafeli şampiyonları pek yok. O yüzden bu Lord'la oynamalıyız. Carmilla'dan güzel bir ulti gelirse kule altı dive'lanır. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi, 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 hadi. Lord erittirmeyelim çocuklar. Yanlış combo attı. Olsun, kesersin orayı. Güzelsin. En kerileyici kahramanları düştü ama Roger da üstten yardı. Ölme bro. Da döndün oynadın ona. Harikasın. Nice lan oğlum. Şu inhibitör de düşecek. Mid'deki de düşüyor mu? Bir canı. O da düştü. Mükemmel. Bütün inhibitörleri açıldı. Nexus'ları kaldı sadece. Şurası da düşecek herhalde bu minyona. Kuleye vursaydı düşecekti. Farmlar yapıldı mı? Yapıldı. Roger Avel'i de birazcık kasmış. Bu güzel. Bu güzel. Minotaur patlamasaydı biz orada hepsini toplardık rahat rahat. Rahat rahat hepsi toplanırdı. Hatta bir dakika biz şöyle bir şey yapalım mı? O büyü parçasını aldık ama bir tane gardiyan miğferi alıp buradan can basabiliriz. Ama bu sefer de Julian çok vuracak. Valentina tek olsa vuramaz da Julian çok vuracak bu sefer de.
Go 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 go. Geldim go. Go go go. Ultiyi bıraktı mı gider ayak? Bıraktı. Şimdi güzelsin bro. Yakalarsın herhalde Harun onu. Hadi oğlum. Kovalama. Kovalama. Kanka kovalama. Tamam güzel. Hel geliyor, dikkat et. Güzel. Nice oğlum. Eline koluna sağlık. Harun'un eline koluna sağlık. Bir de Carmilla'nın ultilerine sağlık. Gerçekten. Şu çara ben bayılıyorum ya. Beni benden alıyor. Şu çar gerçekten beni benden inanılmaz derecede alıyor. Öveceğim onu. Yani like diyeceğim. Eline sağlık. Harun'un da eline sağlık. on üç üç sekiz oynamışız. Ee, tilt edici bir maç başlangıcıydı ama finali güzel geldi. yüzde yirmi beş altmış yedi K hasarımız var. Zaten Harun'la <laughs> yüzde elli beş hasar vurmuşuz toplamda. Böyleydi. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse hep like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere güzel dostlar.